Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayara girdiğimiz oyunlara devam ediyoruz. Çünkü arkadaşlar, ben şimdi bir oyundayım. Bu oyunu hatırlayanlar olddur, fena olddur. Çünkü benim ilk videolarımdan birisi bu. Ve burada oyunlar oynayacağız. Hesap makinesi falan yapacağız. Paint'te resim çizeceğiz. Şimdi ben ilk önce internete gireceğim. Bu arada Internet Explorer yani eskiden böyleydi ama şimdi böyle değil. Evet, Explorer'a girdiğince Google çık. Şöyle tam ekran. Ramazan ayının mesajları. Hemen tıklıyoruz. Buraya YouTube yazıyoruz. YouTube. Şimdi buna tıklıyoruz. Tamam, şimdi buna tıklıyoruz. M, Müzik, C, C, N, V, R, 7. Okey. Evet. Abone ol. Arkadaşlar bak, kanalıma abone olun. Buraya tıklayın. Tık. Evet. Basıyoruz. Bunu şöyle buradan. Ha, buradan yapamıyor muyuz? Buradan bas. Ha, tamam, iniyor. Bam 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 bam. Aha. Videolara geldik. Bu 46 izlenmiş. Bu da 159 izlenmiş 3 gün önce. O zaman hemen bir açalım mı lan videoyu? Açalım mı? Tamam, açıyorum. Lan bassana, reklam atlayamadım.
Sizlerle birlikte gene uzun bir aradan sonra Roblox oynuyoruz. Şu anda Blob Yeme Simülatörü diye bir oyun buldum ve onu oynayacağız.
Ses açamıyorum.
Ben birazcık oynadım bu arada.
İşte böyle arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte neye girelim? Paint'e girelim tabii ki de. Nasıl yazacağım? Heh, basın mı? Ha, tamam. Ses tuşuna basıyorum. A Bo Ne? Abone ol. Şöyle ol da yazalım. Tamam. Şimdi bu böyle burada. Dursun. Evet. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu şöyle çek. Heh. Şimdi ne yapacağız? My Computer'ı hepsini sileceğiz. Ama silmeyi bilmiyorum. Çünkü hiç buraya girmedim. O zaman şey yapalım. Oyunlar. Hı. Ne? İçeriden fazla ses gelebilir. Kusura bakmayın. Süpürge. Aha, buldum. Spider'i buldum. Spider'i buldum ben. Oğlum Spider'i buldum işte. Nasıl? Bunu buraya koy. Hı. Spider'i buldum. Spider'i buldum. Abi Spider'i buldum ben. Bir dakika. Hepsinde mi var? Hepsinde var. Hepsinde var. Ben bu oyunu anlamadım. Zaten kötü bir oyuna benziyor. Evet, bunu çıkar. Çık çık. Evet. Şimdi ne yapalım? Free kill ne? Game yok yok yok, çık çık çık. Başka ne yapabiliriz? Evet, hemen bunu alalım. Çöp atalım. Çöpü bunu atalım. Olmuyor. O zaman burada ne var? Bu. Hiç anlamıyor. Bu ne? Bu ne? Ne? Bu ne ya? Tıkman. Ha, bu ne? Customize. Ha, bu. Bunu hatırlıyorum biraz. Bu mu, bu mu, bu mu? Bence bu olsun. Bu olsun. Ok. Wow. Wow.
Evet, şimdi ne yapsak? Android Apps ne? Benim oyunlarım. Benim oyunlarım. Bak bak bak. Bunların hepsi benim oyunum. Ay. Hepsi benim oyunum. Bir dakika, Minecraft oynayabiliyor muyuz? Lan! Oyuna soktu beni. Oğlum Minecraft oynuyorum lan. Oh my god. Güzel olmuş gerçekten. Müzik çalabiliyoruz. Gerçekten güzel olmuş. Bir dakika. Biz 1098 değiliz değil mi? Benim şimdi bunu açalım. Olmuyor. Şimdi futbol oynayacağız. Ne? İninal. Git lan İninal. İninal benim neyse. Şimdi bakalım. Notepad. Bir şey kalmadı galiba. Bir dakika. Ne? Bombaya tıkladım. <clears throat> Oo. Bence burada. Ay. Neyse bir daha oynayalım. Çok. 2 2 1 1. Oraya değil, buraya. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.